Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. altıncı sınıf matematik videolarımıza dikdörtgenler prizması ve hacim ölçme ile devam ediyoruz. Dikdörtgenler prizması nedir arkadaşlar? Dikdörtgenler prizması kutulardır diye söyleyebiliriz. Hani etrafımıza baktığımızda dikdörtgenler prizması olarak ne söyleyebiliriz? En basitinden arkadaşlar sizin etrafınızda bir kitap vardır. Kitaplarınızı bir dikdörtgenler prizması olarak düşünebilirsiniz. Şimdi benim elimde açılmış hali verilmiş bir prizma var. Hemen bunu kapatıyorum ve dikdörtgenler prizması haline getiriyorum arkadaşlar. Evet. Bakın ne yaptım onu? Bir dikdörtgenler prizması haline getirdim. Şimdi dikdörtgenler prizmasında karşılıklı yüzler var. Bakın alt, üst bunlar birbirine eş. Yine bu iki karşılıklı olan eş. Yine bu ikisi karşılıklı olan iki tanesi de bakın eş. Görüyor musunuz? altı tane yüzeyden oluşuyor. Karşılıklı olanlar birbirine paralel ve eş oluyor arkadaşlar. Şimdi kaç tane köşe var? Üstte dört tane köşe var. Altta da dört tane köşe var. sekiz tane köşesi vardır dikdörtgenler prizmasının. Ayrıt dediğim şey kenarlar arkadaşlar. Bakın üst tabanda dört tane, alt tabanda dört tane kenar var. Yani sekiz tane ayrıt tabanlarda var. Yanlarda yan ayrıt olarak söyleyebileceğim kaç tane var? Şekilden de göstereyim. dört tane var arkadaşlar. Yani toplam on iki tane ayrıtı var. Kaç tane yüzü var dedik? altı tane yüzü var ve karşılıklı yüzlerin eş olduğunu söyledik. Karşılıklı yüzler eş dikdörtgenlerdir. Dikdörtgenler prizmasının içine boşluk kalmayacak şekilde yerleştirdiğimiz birim küp sayısı bize o prizmanın hacmini verir. İçine kaç tane birim küp yerleştirebiliyorum diye bakacağım. Bulduğum birim küp sayısı bana bu dikdörtgenler prizmasının hacmini verecek. Peki birim küp neydi arkadaşlar? Onu hatırlayalım. Tüm ayrıt uzunlukları bir birim olan kübe birim küp diyoruz arkadaşlar. Ve bunun hacmi ne olacak? Bir birim küp. İşte bu birim küplerden kaç tane koyabiliyoruz dikdörtgenin içerisine? Ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi kenar uzunlukları iki, beş ve üç birim olan iki, beş ve üç. Şöyle bir şey çizdim. Şimdi burası iki birim, burası üç birim olarak düşündüm. Şimdi burada birim küp olarak düşündüğümde kaç tane oldu arkadaşlar? Bakın buraya üç tane yan yana koyabildim. Burayı iki tane üst üste koydum. Tamam. Diğer taraf ise beş mi? beş birim miydi? Biraz büyük çizmişim. Bakın beş tane olana beş sıra koydum.
Yani ben bu kenarın uzunluğunun beş birim olduğunu biliyorum. Bakın bu kenar iki birim, bu kenar üç birim. Ne yapmış oldum? İçine kaç tane birim küp sığdırabildim? Burada üç tane koydum. Burada buraya kaç tane birim küp sığdırabildim? beş tane. Yani tabanda üç çarpı beş, on beş tane küp var. E on beş tane de ikinci sırada var. Bir kat burada, bir kat burada. iki kat olmuş oldu. Yani taban alanı on beş, e iki kat var. on beş çarpı ikiden de toplam otuz tane küp mü kullandım arkadaşlar? otuz küp, küp kullandığım için bu prizmanın hacmine ne diyoruz arkadaşlar? otuz birim küp diyoruz. Birim küpü şöyle göstereceğiz. Birimin işareti birimde. Birim küpü de hani alanı birim kare diyorduk ya, hacimde ise arkadaşlar birim küp olarak göstereceğiz. otuz tane küp sığdırabiliyorum. O zaman hacmi bulurken ben ne yapmış oluyorum? Taban alanı ile yüksekliği çarpmış oluyorum arkadaşlar. Evet, yani bunu diğer türlü de çevirseniz bir şey değişmiyor. Ne tarafa doğru yatırırsanız yatırın aynı olduğu için içine koyabileceğiniz küp sayısı eşit olduğundan dolayı aynı hacmi bulursunuz arkadaşlar. Şimdi açıklamalarımıza bakalım. Dikdörtgenler prizmasının hacmi bulurken tabandaki birim küp sayısı ile kat sayısını çarparız. Az önce söylediğim gibi on beş ile ikiyi çarpmıştık. Tabandaki birim küp sayısını uzun ve kısa kenarlardaki birim küp sayılarını çarparak buluruz. Evet, üç ile beşi çarpmıştık az önce. Bu çarpım dikdörtgenler prizmasının taban alanına eşittir. Evet, uzun kenarla kısa kenarı çarptığımda taban alanını bulurum. Taban alanını yükseklikle çarptığımda da neyi bulacağım arkadaşlar? Hacmi bulacağım. Dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Peki bu bilgilerle çözelim sorularımızı bakalım. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizmasının hacmi. Bakıyorum, tabanın uzunluğu beşmiş. Birim küplerden oluşuyor. Buranın uzunluğu dört. Yüksekliği de neymiş? üçmüş. O zaman hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklikten beş kere dört yirmi, yirmi kere üçten altmış birim küp diyebilirim. Ya da beş küp burada, dört küp burada. Bir sırada yirmi tane küp var. Yükseklik üç, üç kat var. O zaman üç tane yirmiyi toplayarak da yine hacminin altmış birim küp olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki. Bir diğer örneğimizde ise küpleri dizmişiz. Dikdörtgenler prizmasının hacmi. Bakalım. Bu kenara kaç tane küp sığdırmışım? Şunun altında bir tane var. iki, üç, dört, beş. O zaman burası kaç birimmiş? beş birim. Burayı bulacağım. Bir tane burada var. iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı birimmiş. Yukarıya doğru kaç tane var? Şurayı bulacağım. bir burada var altta. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de burada. Bu dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanı çarpı yükseklikten yine ne olacak arkadaşlar? iki yüz on birim küp olacak. Şunu da yapabilirdiniz. Yani burayı komple çizdiğimizi düşünsek.
Şöyle. Alt katta altı kere beşten otuz tane küp var. Tabii bunları indireyim. Şunları da indireyim. Evet, otuz tane küp var. Kaç sıra küp var? yedi. otuz kere yediden de hacminin yine iki yüz on olduğunu söyleyebiliriz. Peki hacmi on iki birim küp olan farklı dikdörtgenler prizmaları bulalım. Hmm, farklı dikdörtgenler prizmaları hacminin on iki olmasını istiyorum. Şimdi hacim neydi? Taban alanı. Tabanda bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin alanı A çarpı B'den bulsam, yüksekliği C desem, üç farklı sayının, pardon, üç sayının çarpımı farklı olmasına gerek yok arkadaşlar. on iki birim küp olması için kenar uzunluklarını bir, bir, on iki diyebilirim. Ya da birine bir derim, diğerine iki derim. Üçüncüsü ne olur? altı olur. Ya da birine bir derim, birine üç derim, diğerine ne olur? dört olur. Çünkü çarpımlarının ne olmasını istiyorum ben çarptığımda bunları? on iki olmasını istiyorum. Daha farklı nasıl yapabilirim? Biri sabit tutarak on iki olacak şekilde başka yazamam herhalde. O zaman iki, iki, üç yaparım arkadaşlar. Bu da olur. Bu da ne oldu? on iki oldu. Farklı bir şey yapabilir miyim? Tam sayı olan dikdörtgenler prizmaları yapamam. Yani mesela şunu çizelim. bir, bir, on ikiyi şöyle çizeyim size. Bakın kenar uzunlukları bir, bir, on iki olan prizmanın hacmi on iki. Sonra şöyle yapayım. Bu da hangisi oldu? bir, üç, dört olsun ya da bir, iki, altı. Aynı şekilde üç, dördü de şöyle yapayım. Burası üç, dört, burası bir olan. Şu iki, ikiyi de şöyle çizelim. Bakın iki, iki, burası da üç birim. Bu burada dört farklı dikdörtgenler prizması çizdim ve hepsinin hacminin de on iki olduğunu biliyorum. Çünkü bir çarpı bir çarpı on ikiden on iki, bir çarpı iki çarpı altıdan on iki, bir çarpı üç çarpı dörtten on iki, iki çarpı iki çarpı üçten on iki olduğunu biliyorum arkadaşlar. dört farklı prizma bulabildiğim hacmi on iki birim küp olan kenar uzunluklarını bulduk. Şimdi arkadaşlar kare prizma ve küpü hatırlayalım. Neydi kare prizma? Tabanı kare şeklinde olan dikdörtgenler prizmasına kare prizma diyoruz arkadaşlar. Tabanı kare olan. Her bir yüzeyi kare olanı ise ne diyoruz arkadaşlar? Küp diyoruz. Evet, taban ayrıtları birbirine eşit olan dikdörtgenler prizmasına kare prizma diyoruz. Taban ayrıtları eşitse tabanı kare demek zaten. Tüm ayrıtları birbirine eşit olan dikdörtgenler prizmasına ise küp diyoruz. Her bir yüzeyinin ne olduğunu görüyorsunuz küpün. Kare olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. altı tane yüzeyi var ve her biri kare. Bütün ayrıt uzunlukları birbirine eşit.
Beşinci örneğimizde kare prizmadan bir küp oyularak atıldığında, küp atıldığına göre arkadaşlar küpün her bir ayrıtının ne olduğunu biliyorum. Ben üç olduğunu biliyorum. Peki yüksekliğim on, taban kare prizma ise kare, prizma, kare prizmanın taban ayrıtları eşitti. yedi santimetre demek ki burası. Kalan cismin hacmini bulmak için bütün cismin hacminden küpün hacmini ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam gerekiyor. İlk önce küp çıkarılmadan haldeki kare prizmanın hacmini bulurken taban alanı çarpı yükseklik yedi çarpı yedi çarpı ondan bulacağım. Bundan çıkaracağım neyi? Kübü. E, kübün taban alanı üç çarpı üç. Yüksekliği neydi kübün arkadaşlar? O da üç. O zaman bu işlemi yaptığım zaman çarpım dört yüz doksandan yirmi yediyi çıkarttığımda bulduğum cevap dört yüz altmış üç santimetre küp olacak. Kare prizmanın hacminden kübün hacmini çıkarttık arkadaşlar. Ve arkadaşlar tüm dersler Soru Bankası altıncı sınıf kitabından sizler için aldığım iki tane sorumuz var. Onları çözeceğiz şimdi. Şekil birdeki dikdörtgenler prizmasında seksen santimetre yüksekliğinde su vardır. Tamam. Bakın kendi yüksekliği yüz yirmi ama tamamı dolu değil. Sadece seksen santimlik kısmı dolu. O zaman içeride bulunan suyun hacmini bulmak için ne yaparım? Su bulunduğu kabın şeklini alıyordu değil mi arkadaşlar? O zaman burada kare pardon dikdörtgenler prizması şeklinde bir hacimden bahsediyoruz. O hacmi bulacağız. yirmi çarpı otuz çarpı seksenden buluyorum. Daha sonra ne diyor? Bu prizma şekil ikideki gibi devrildiğinde. Şimdi devrildiği zaman taban alanı ne olacak? İçerideki su aynı su olduğu için ne olacak arkadaşlar? Suyun hacmi değişmediğine göre hacim eşit olacak. Taban alanı yüz yirmi çarpı yirmi bu sefer ve yüksekliğine ne diyelim? X diyelim. Yüksekliğini bulmak istiyorum. X diyorum. Bu X'i bulacağım. Yani kaçla çarpmam gerek bunları, onu bulacağım. Şimdi sadeleştirme yapabiliriz arkadaşlar işlem yapmadan. Çünkü böleceksek neden sadeleştirelim değil mi? Ne yapabilirim? Her ikisini de yüz yirmi çarpı yirmiye bölsem. yüz yirmi çarpı yirmi. Bakın bunlar gidecek zaten. Tamam. Devam edeceğim. Buraya geldim. yüz yirmiyi otuza böldüm. dört, otuzu böldüm bir. E dört kere yirmi zaten ne yapar? seksen. Bu da gitti. O zaman x ne çıktı arkadaşlar? yirmi çıktı. Yüksekliği ne olurmuş bu şekilde çevirdiğimde arkadaşlar? Kaç santim oluyormuş? yirmi santim oluyormuş. yirmi çarpı otuz çarpı sekseni elde etmek için yüz yirmi çarpı yirmiyi kaçla çarpmam gerekiyormuş? yirmi ile çarpmam gerekiyormuş arkadaşlar. Evet. Ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki sınıf tahtasında yazılı olan sorunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Bir küpün ayrıt uzunlukları iki katına çıkarılırsa hacmi kat, kaç kat artar? Şimdi İster bilinmeyen diyelim, x diyelim ya da üç tane kutuyu çarptığımda, çünkü küpün taban alanı bir sayıyı kendisiyle çarpmakta, e yükseklik de aynı. Ne olacak? Küpün hacmini bulacağım. Kutuyu üç kez çarptım. Peki küp oldu. Bütün uzunluklar iki katına çıkarılırsa iki kutu oldu bir uzun tabanın bir kenarı, diğer kenarı da iki kutu ve yükseklik de iki kutu. Bunları çarptığımda iki çarpı iki çarpı iki ne yaptı? sekiz. Ee, üç tane kutuyu yan yana çarptığımda kutunun kübü oldu. O zaman kaç katına çıkmış oldu bakın? sekiz katına çıkmış oldu. Ama bana onu mu soruyor? Hayır arkadaşlar, bu yanılgıya düşmeyin. Çıkarılırsa hacmi kaç kat artar? Hacim kutunun kübüydü. Şimdi sekiz kutunun kübü. Yani kaç kat arttı arkadaşlar? yedi kat arttı. yedi tane kutunun kübüne ekledim. Yani kaç kat arttı? yedi kat daha arttı. Kaç katına çıkar deseydi o zaman sekiz diyebilirdiniz. Dikkat edin böyle sorularda. Ama size kaç katına çıktığını değil, kaç kat arttığını soruyor. Kaç kat artıyor arkadaşlar? Kutunun kübünden sekize çıktığı için yedi kat artıyor. Onun için cevabımız yedi arkadaşlar. Bu tarz sorularda lütfen dikkat edin.